Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim. Milli Eğitim Bakanlığı yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihi itibariyle okullara çok önemli bir yazı gönderdi. Öğrenci nakilleriyle ilgili bundan sonra nakiller ne zaman yapılacak, ne zaman sonuçlar açıklanacak, başvurular ne zaman yapılmalı, hangi usul ve esaslara göre nakiller yapılacak, okullara bunların kurallarını bildirdi. Hemen bu yazının açıklamasını, özetini sizin için paylaşıyorum. Biliyorsunuz Şubat ayı itibariyle nakiller haftalık olarak yapılıyordu. Mart'tan sonra ise Mart, Nisan, Mayıs aylarında aylık olarak yapılıyor. Haziran ayına geldiğimizde ise nakiller kapanıyor. Haziran ayı itibariyle öğrenci nakil başvurusu yapamayacak ta ki bir dahaki döneme Eylül ayından sonraya kadar. En son nakiller yirmi beş Şubat Cuma günü açıklandı. Şimdi yirmi beş Şubat'ta yirmi altısında yirmi yedisinde öğrencilerimiz nakil başvurusu yaptılar ve şunu merak ediyorlar. Acaba bizim nakilimiz dört Mart Cuma günü mü açıklanacak yoksa Mart ayının son iş günü mü açıklanacak? Milli Eğitim Bakanlığı buna cevap verdi. yirmi beş Şubat'tan dört Mart'a kadar yapılan nakil başvuruları dört Mart Cuma günü açıklanacak. Buraya çok dikkat edin. Bugünden itibaren yirmi beşinden itibaren dört Mart Cuma'ya kadar yapılan nakiller dört Mart Cuma günü açıklanacak. Ama burada dikkat edin, dört Mart Cuma günü nakil sonuçları açıklanacağı için siz dört Mart'a başvurunuzu bırakmayın. üç Mart itibariyle, Perşembe günü itibariyle başvurunuzu yapmış ve tamamlamış olmalısınız. Bunun için kanalımızda video var. Okula gitmeden E-Devlet üzerinden nakil başvurusu nasıl yapılır bunu görebilirsiniz. Peki dört Mart'tan sonra hangi günler açıklanacak? Mart ayının nakilleri otuz bir Mart Perşembe günü açıklanacak. Dolayısıyla siz başvurunuzu otuz Mart'ta bitirmiş olmalısınız. Nisan ayında yirmi dokuz Nisan Cuma günü açıklanacak. Siz yirmi sekiz Nisan Perşembe günü nakilinizi bitirmiş olmalısınız. Yine Mayıs ayında otuz bir Mayıs Salı günü sonuçlar açıklanacak. Siz en geç otuz Mayıs Pazartesi günü başvurunuzu yapmış olacaksınız. otuz bir Mayıs Salı gününden itibaren, bu nakil sonucu açıklandığından itibaren artık nakiller kapanıyor. Ta ki Eylül ayında sınıf atlatma işlemleri tamamlandıktan sonra Eylül'ün sonu gibi olabilir, Ekim'in başı gibi olabilir. Nakiller o zamana kadar kapanacak, bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.